Aha. <laughs> Aldın mı? Aldın mı? <laughs> Ne? Ne? Ne?
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Ben Ogün çok garip bir başlangıç yaptık. Ben buraya girelim baba. Madem bana yardım etmiyorsunuz. Ben bu maviyi çalacağım. Dur. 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 Totem. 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 Ona bura bir. <laughs> Sen o. Oh, nasıl? Nasıl? Bir tane daha vurun. Ha, ha çarp attı. Çarp çarp çarp. Çarp mermi mermi. Ha, çaldım. Çaldım, bu benim ölümüme sebep olmasın. Çek. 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 Bir şey var mı? Bak kaçayım ben. <laughs> Ha güzel güzel. Aç gözlük yapıyorduk, az kalsın geberiyorduk ha. Şimdi sıkıntı yok, canımız bu seviyede olsun. Şimdi hatta böyle olması daha güzel oldu. Ulan oyun sesi kapalıymış ha, neyse dur hemen açıyorum oyun sesini. Evet, oyun sesini de açtık. Şimdi arkadaşlar bakın. Bak gördün, mermi değişirken bir tane E atıyorsun. Kendine vurdurtmuyorsun. Her vurmanda geri itiyor ya bu karakteri. Kayıtlıya kayıtlıya kesmeye çalışacaksınız. Sıkıştım da hop. Şimdi beyler, bu karakterin Q'su eğer duvara çarparsa çok hızlı bir şekilde geri sekiyor. Yani tak tak yapabiliyorsunuz. E skillini atarsak bir tane mermi dolduruyor. Karakterin iki mermisi var. İki mermiden sonra mermi değişiyor. Bakın duvara attım. Gördün mü Q skillini? Vurduğu gibi çarptı. Ee, bu arada önünüzde minyon varsa mermi gider ona çarpar. Adam minyonların arkasına saklayarak mermilerinizi dodge'layabilir, haberiniz olsun. O çok büyük bir sıkıntı Graves için. Yapacak bir şey yok. Bu da bunun counter'ı. Şimdi çok güzel item çıkacağım. Kara hasat girdim. Çok deli şeyler yapacağız. Şimdi arkadaşlar W atınca yaratıklar dahil kimse size görüş vuramıyor. Anladın? Onun içinden çıkması lazım. Harbi kör topal gibi geziyorlar içinde onun. Şimdi Zinza'yı gördük. Zinza bu tarafa yaklaşıyor. İnşallah bana gelmez. Şuraya bir totem bakalım. Şu an büyük ihtimal yampiri alıyor kendisi. Şuradan bir can topladık. Canına kadar bakmam. Topta da bir action var. Aa! Yavaşlatıyoruz bu arada W ile. Gördüm gördüm gördüm. Geleni gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Lan biraz daha gerideymiş. Heyecan yaptım. Erken attım flash'ı ama güzel. Kaçtık. Kaçtıysak sıkıntı yok. Ölmekten iyidir. Şimdi alttaki ampere gitmek biraz riskli. Bizi orada yakalarsa adam harbi içimizden geçer. Çarp atsam şu şekilde. Sonra böyle yapsam. Şunu gör, şunu gör, şunu gör, gör. Ah, çarpıma mal oldu ya. Yapacak bir şey yok. Adam beklemiş, bilerek beni beklemiş orada çakal. Neyse sıkıntı yok, döneceğiz. İlk itemimiz beyler. Bunlar değil asla. Nerede suikastçı? İlk item sinsi pençe. Bu itemle bir koyduğunuz zaman, yani adamın arkasına geçtiğiniz zaman bir vuruyorsunuz.
Kritik kara hasat. Dur göstereyim ha. Kritik kara hasat. Adam tek yiyor. Onun daha önce videosunu çekmiştim ana kanala. Şimdi dedim öğreticisini çekeyim. Kardeşim kim yardımını istiyor? Timo, oha kardeşim ben orada mıyım ya? Çok tersim birader, kusura bakma. Şimdi adamın ormanına girdim beyler. Adam öldü. Gel, birazdan buraya gelecek. Ben de beş level olarak onu karşılayacağım. Baba baba beni kovalıyor bu da. Tak tak bebeğim, çek onu. Çek çek çek. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Duvarın arkasına geçmiş Gundi. Duvarın arkası sıkıntı. O adam yanıyor. Hadi oğlum bir şey yap lan, bir şey yap. Adam geldi adam. Güzel. Güzel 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 güzel. Tamam sakin. O adam şimdi sayacak. Tak. Çalmasan killerimi oğlum bir de. Bir tane kill salsaydın iyiydi ya. Ha, Twitch Twitch Twitch. Yok artık. Ben nasıl keseyim onu? Keseriz lan, dur. Şey yok adamın. Bekle. Bak gördün mü? Kara sattı, direkt tek attık. Twitch çıkacak şimdi bir yerden. Adam burada olması lazım. Aha vur. Bir. Kule bende, çık. Tekrar gir. Vur oğlum. Kara hasat mara hasat derken patates, helal lan. İyi kaçtı ha. Şimdi Zinza gelecek buraya diyecektim. Vur. Lan ormanını çalacaktım ya. Düşündüğümden erken geldi bir tık. İyi, yok ettik, yok ettik. Alt tarafı komple yok ettik. Şunu da alalım, devam. Adam ormanı hiç ettiler. Şimdi sayın arkadaşlar ultimiz geldi. Ulti çok uzaklardan bakın. Bak menzili görünmüyor, bak gördün mü? Buraya kadar şuradaki adama şuradan şuraya hasar veriyor. Öyle saçma bir şey. Geldim kardeşim, mavi çarpım var. Bakın önce E atarsınız, W atarsınız, mavi çarp. Şu an zaten ölecektir birazdan. Ölmezse ulti atacaktım. Her türlü öldürdük, ultiyi de kaçırdı. Şimdi bota geliyorum bir tur. Şşş, arkadaşlar, I'm coming. Gölgem olsa W'm olsa daha güzel olacaktı. Gelecek o da zaten. Geldi. Tamam, bu adamlar ölü. Bu adamlar artık ölü. Çok vuruyoruz, unutmuyoruz. Tak, onu aldık. E skillimizi atarak mermi doldurduk. Bak Karasat'ı görüyor musun? Tak. yüzde yirmi beş otuz canı falan vardı. Karasat gerçekten çok vuruyor. Artı bir de buna kritik kastığımız zaman Talistar çekeceğiz. O zaman şenlik başlayacak. Tamam, yeter bu kadar. Gel sen buraya. Çık karşıma. Görüyorum. Görüyorum. Zing. Lan nasıl? Nerede? Burada o zaman. Orada da yok. Nerede? Burada. Vallahi orada. Arkam var oğlum, arkam. Oha, A P vuruyor ya, nasıl vuruyor? Bak bir. iki, üç. <laughs> Gel gel gel. Allah gördü be. Baba baba hiç hiç de geri vites yok.
Bana şimdi şey atacak, mızrak atacak. Ya ben... <laughs> Salam. Neyse itemi aldık. Talistar'ı çekiyoruz şimdi. Bir tane parçasını alıyoruz. Ayakkabı, ayakkabı da alabiliriz aslında. Dur ayakkabı alayım. Sonra parçasını alalım. Şimdi itemi denemeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Tabii ki Blitz'e. Kardeşim geldim. Ay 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 ay. Çek onu. Bak iteme basacağım, sonra bir tane düz vuruş atacağım. Farkı görün. Bak iteme bastım. Düz vurdum. Yüzde tam görünmedi ama bayağı vurdu yani. Sen az önce beni kestin değil mi? O kule duruyor mu hala orada? Bunlara kule altı yapıyoruz paso ama. Vav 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 zehir attı. Şunu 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 lan Blitz kafa. Lan lan lan. Bir tane düz vursam patates. Abi hop onda sen patates. Evet kule. Aa ultim gelse ölür ha. Görünmez olup kaçmaya çalışacaktır o. Şuraya kapatıyorum hemen sağımdan geçmesin diye. Kaçamıyor. Ka- sakladık. Kule altında hapsettik adamı, tamam. Benim ulti nereden nereye gidiyor? Kafayı aşağı çevirsem. Ölür. Nasıl ölmedi? Kara hasat vurdu ama ölmedi. <laughs> Nasıl sinir oldu? Nasıl bir canı kalmış? Devam devam, tam gaz devam. Geldim kardeşim. Bak bire basıyorum. Düz lan minyona vurdum. Düz vurdum. Tak bir daha düz vurdum. <laughs> İki vuruş. Bir vuruş kaç kuruş. Daha item bitirmedi. Dur şu Talistar'a da ondan sonra görün siz. Lan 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 lan. Oo. Ho, ho, ho. Ne yapıyorsunuz gençler? Aa. Tak. Yapıştır. Çek. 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 Sana seni bir alacağım. İtemle öldürdüm. üçte üç. De. De artık. Hah. Aha olay bu. Ejder alayım dur bakayım. Samira bir K verdi yalnız ya orada. Ejderimizi de aldık. Teemo motor oluyor topta. Biz kritiğe devam. Bunu aldık ya beyler. İkinci item bu. Hem kritik hem zırh delme veriyor. Bunu kesinlikle çekmelisiniz. Sonrasında devam. Zaten karakter çok zor bir karakter değil. Minyonların içindeyse adam vuramazsınız adama. Çok vuramazsınız. Nadir. Ona dikkat edeceksiniz sadece. Hani minyonun arkasındaysa birdeki iteme basarsın. Şu itemde de arkasına geçip vurabilirsin. Oğlum sen bizim Teemo'yu yemişsin burada. Bak bak kulenin canı full. Ben niye sürekli iki yüz on altı sayısını görüyorum ha? Bak düz vuruşlarım iki yüz on altı vuruyor. Lan niye vuramadım? Bak ya. <laughs> Aa, işte bundan bahsediyordum size.
İnsan mıyız beyler? Attım şeyi ona. Lan kaçacak sandım. Hop bir Q bir ulti patates. Hadi evine kaçın şimdi. Sıkıntı yok, ben yavaşlatırım onu. Lan ben öleceğim. Hop yakalayın onu, arkadakini yakalayın. Tamam, mükemmelsiniz. Nidalee seni hemen kesip eve gönderip gidiyorum bakın. İlk E atacağım. Sonra benim item izleyin. Bakın. Gel buraya. Gel buraya, gel gel gel. Nereye kadar kaçabileceksin? Nereye? Kaçmayı bıraktı. Bakın benim item. Lan o minyonlar olmasa var ya. Çarpma atayım illa sana. Ve itemimiz bitti. Bu arada şuraya kadar izleyenler video arkadaşlar. Videoyu beğenirlerse ve kanala abone olursanız bu ikinci kanalımız. Bir kontrol etsen sen de şaşıracaksın. Ulan nasıl abone olmamışsın diyeceksin. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Kaldığımız yerden devam. Bak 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 Zinzo'ya bak. Ejder'e geliyor bak. Baba baba baba. Bir tane çarp atmam lazım. Şunu W atayım. Ben niye kaçıyorum ki lan bunlardan? Şöyle yaptım, geriye attırdım kendimi. Abi yapma be. İrelia neden var? İrelia nasıl öldürdü ki beni? Adam saçma ya. Ben daha dün çektim videosunu İrelia'nın. İzleyenler onu da izleyemem oradan. Bağlayayım da. Gerçekten saçma çar abi İrelia. Ne geldi? Okyanus geldi. Hashtag gelseydi iyiydi aynen. Yapacak bir şey yok. Kim var? Kim o? Gel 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 gel. Hop. Hop. Ölür mü? <laughs> Beyler <laughs> normal değil. Ciddi diyorum, normal değil. Sen gel. Sana buradan ozun. Hop önündeyim, önünde. Nasıl? Ulti attı. La gel. Dur, önüme çıkacak beş kişi çıkacak önüme, hissediyorum. Oğlum ciddi diyorum bak. Şu hasara ben bile şaşırıyorum. <laughs> Atla buraya. Atla lan buraya. Neredesin lan? Gel gel, atlamasını bekliyordum delinin, buraya atlamadı. Oy ne güzel çekiyordunuz be. Çekemedim gene. Karasat patlar mı? Patlamadı. <laughs> Gitti onun. Üstünde öldü yalan. Gündi. Nınk, bu adama işlemiyor moruk. Bu adama zırt deşme kasmamız lazım. Onu da kasmayacağım şu an. Ba baba.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Beyler YouTuber yapınca bu kadar vurmuyor. Bak Zinzo niye öyle diyor biliyor musun? Karasat kastığımız bu ründen dolayı böyleyiz biz şu an. Ne oynamasını ne kasması gerek.
Can can can. Can ya. <laughs> Alamadım. Lan lan ne enayi sensin enayi. Abi öyle bir şey olamaz ya. Aha. <laughs> Aldın mı? Aldın mı? <laughs> Ne? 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 <laughs> Çok bile yaşamışsın lan. Ananı satayım. Bakın hedef bu. <laughs> Şşş, lan iki kilomuz aldın mı? Aldın mı? Ben onu almam ki. Bunu kesemem ki ben. Aa! Geleceğim hayatım. Şu kırmızıyı alıp hemen geliyorum. Şunu alayım. Ben tek de alırım bu arada şu kana susamıştı şu an. Hadi hadi gidelim, hadi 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 hadi. Kes onları, beni görmesinler. Tamam. Tarayıcımızı açtık. Hey maşallah. Tak. Bakayım alabilir miyim lan? Al o ne? Ne yaptım lan? Ne yapıyorum oğlum barona ben? Oha. Geldi gene, geldi başımın belası. Sen de o adamım. Tamam siz takılın, ben alırım bu baronu buradan hemen. Baba baba vuruşa bak, bir K bir K vuruyor beyler çar.
Bir rakip katledildi.
Lan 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 lan. Heh. Vallahi aldım baronu. Geliyorum. <laughs> Şimdi bir tane vursam ne olur? Oo mantara bastı salak.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
<laughs> Ölüyordum lan. Ölüyorum sandın ya. Hep üzerine alındın ya. Beni mi keseceksin? <laughs> Oha. Can yenilemeye bakar mısın? Yuh.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
<laughs> Bir tane, bir kere vur. Bir kere. Bir kere. Şş. Bir kere vur.
Bir inhibitörü havaya uçurdu.
<laughs> Lan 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 arkadakine gitmedi tüh. Bir kere vur. Şş. Bir kere vur. <laughs> Üçte üç. Penta.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Oğlum sen niye saramıyorsun benden? Ha? Sen niye saramıyorsun benden lan? Oy. Oy. Ulti bu ulti bu ulti.
Au. Lan. Vay pezevenkler ha. Görmemiş gibi yaptılar ha. Hepsi aynı yaptı. Çakallar ha. Ulan siz bekleyin lan. Bizim takımın içinden geçtiler. Hepsini öldürdüler bak bak. Baba baba geliyorum geliyorum geliyorum. Şimdi şuraya bir tarayıcıyla girelim bakalım. Nerede ki? Ne oldu lan? Ha. Nerede kim var çıksın ortaya. Gelin bakayım. Sion harici herkes okey. Oba o da olur. Her yere totem atmışlar ama ya. Baba baba. Sen git kankam. Sen gel. Tamam sen de bırak beni. Süpersin. Kaç kaç oraya girme, deli mideli var. Kardeşim benim be. Pusmuş oraya be. Vur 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 vur. Aha öldü. Aha öldü, yakalayın yakala yakala yakala. Nasıl kaçıyor? Minyonlar geliyor tamam. İt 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 it. Tuttunuz mu onu? O da okey. Bebeğim. Tak. Sen de öldün la. Bitti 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 bitti. Hoca bitir hoca. Hoca bitiyor mu? Bitiyor herhalde, bir dakika. Şuna ben alayım yapayım. Tamam. Ne oluyor öyle? Bas şeye. Yoğmuyor. O ölmez. O ölmez. Bak gördün mü? Nexus'a vuramıyor, minyona vuruyor çar. Evet arkadaşlar, on numara bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Çıkarken rica ediyorum abone olun şu kanala ve like atalım. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.